Bu dünyaya sevmeye geldik. Sevgi nedir? Sevgi eliftir. Kur'an'ın birçok ayetinde, Bakara suresinde, Ali İmran suresinde birçok ayetin, surelerin başında Rabbimiz buyuruyor. Elif, Lam, Mim. Elif bazılarına göre bir harf, bazılarına göre bir kelime, bazılarına göre bir ayet. Ama elif aşıklara göre seni seviyorum Rabbim, seni sevdiklerini de seviyorum diyebilenlere elif sevgidir. Lam aşk, mim kederdir. Elif Allah'tır. Lam Muhammed'dir. Mim ümmettir. Yedi şekilde açtıran Rabbime hamdolsun. Ama konumuz bizim elif. Kur'an okuyacağız. Nasıl okuyacağız? Bakın Allah'ın ilk emri ikraya. İlk harf elif. Sevgiyle oku diyor. Rabbim şifreyi vermiş. Korkarak Kur'an'ı okuma. Hastalara şifa, ölülere rahmet için okuma Kur'an'ı. Kur'an'ı sen kendi hayatını nasıl tanzim etmen gerektiğini ve Rabbimizden bizleri nasıl bir kul olarak beklediğini anlatan en güzel, en doğru kitap bu. Rabbimizin baştan aşağı merhameti içerisinde. Rabbimizi sevenlerin verilecek olan cennetle müjdelerin, Rabbimizin emrine uymayanların da cehennemle eziyet edileceğini ayan beyan açıldığı bir kitap. Sadece bu değil ki. İçine bir bakın. Allah'ın ne kadar merhametli olduğunu, ne kadar cömert olduğunu, ne kadar bağışlayıcı olduğunu baştan aşağı okumaya doyamıyorsunuz.
Hocam burada araya gireyim. Mesela insanlar şunu diyebilir. İşte çeşitli yokluklar, hastalıklar, sıkıntılar bu dünyada yaşanıyor. Hani siz Allah merhametlidir derken birisi deyip ya merhametli olsaydı bana böyle bir sıkıntı vermezdi.
İşte burasında anlaşamadığımız yer burası. İki anlamda açalım birincisi nefse dayalı. İnsanlar istiyorlar ki yaratılmış olan her kul, her istediği olsun bu dünyada. Ne istiyorsa onu arzulasın. Her arzuladığına sahip olsun. Ve bunun için ona soru sorulmasın, hesap sorulmasın istiyor. Bu nefsin azgınlığından, laf dinlemez bir hayvan oluşundan nefsimizin. İkinci açılımı ise kader ve kazanın içerisinde. Gerçekten imanın şartlarından birisi olan kader ve kazayı biz dilde öğrendik. Kader ve kazayı hayatımıza sokmadık. Bunun için bir gayretimiz yok. Siz ve bizler Rabbi anmaya başladığımızda, tevhid söylemeye başladığımızda Rabbim bize gaybi bilgiler veriyor. Rabbim bize ilk öğrettiği nefsimizi öğretiyor. Daha sonraki bölümlerde bunu anlatacağız inşallah. Nefsimizi öğretiyor, ruhumuzu öğretiyor. Üçüncü öğrettiği kader ve kazanın ne kadar önemli olduğunu salih rüyalarla gösteriyor. İstediğiniz kadar tedbir alın.
Bozulmuyor. Takdir bozulmuyor. İşte kaderi anlatıyor burada. Aslında kul bilmelidir ki hayatında var olan güzellikler ve Kur'an'da anlatımıyla imtihanlar, marifet diliyle Allah'ın nazı, cilvesi insanı daha iyi, daha güzel ama imanın içerisinde kader ve kazaya tam iman etmiş, şüphesi olmayan kullar olmamızı istemesinden kaynaklı.
Teslimiyet.
Teslimiyet, İslamiyet eşittir teslimiyet. Allah tevhidi söyletirken kendisinin bir olduğunu, ikincisinin üçüncü Allah olmadığını anlatıyor. Kul bunu kabullendiğinde bunu hayatına sokmasını istiyor. Ama Fatiha'nın 4. ayeti ortada iken yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz derken insanları sapıttırmışlar, korkutmuşlar. Peygamber Efendimizin hadisini ayaklar altına almışlar. Ne diyor şanlı Peygamber Efendimiz? Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, sevdirin, korkutmayın diyor. Allah aşkına şu yaşa geldik. Bir gün olsun korkutulmadan bir vaaz dinledik mi?
Evet.
İşi kolaylaştırmamız gereken yerde zorlaştırılmadı mı? Her şeyimiz zorlaştırıldı, her şeyimiz korkutuldu. Allah'ın 99 ismine bakalım. Hiçbir şey bilmiyorsak, hiç Kur'an okumadıysak lütfen Allah'ın 99 ismine bir bakalım. 97 ismi Allah'ın o güzel isimleri merhamet, cömertlik, sevgi, bağışlama, hikmet dolu. İki ismi, biri Celal, biri Kahhar. Allah da bunu yola gelmeyecek kulları için kullanıyor. Bir Müslüman için kullanmıyor ki. Allah'ın Müslümanlara layık görmediğini bizim bu Allah'ın merhametinden uzak kalmış insanlar bize dar görüşlü, Kur'an'ı okumamış, sadece dışını okumuş, Kur'an'ın ne demek istediğini, Allah'ın ne kadar merhametli, Resulullah'ın ne kadar merhametli olduğunu hiç akıllarına getirmemiş. Allah'ın Kur'an'ın emirlerini bir kenara bırakmış, Resulullah'ın hadislerini bir kenara bırakmış. Kafalarına göre, akıllarına göre, nefislerine göre fetva vermişler. Hep korku dolu bir dünya sundular bizlere. Ama böyle bir Allah yok ki. Eğer öyle bir Allah olmuş olsaydı, onların bize anlattığı şekilde bir Allah olsaydı 97 ismi Celal ve Kahhar'la dolu olurdu. Hayır. Bakın Allah'ın ismine Rahman değil mi, Rahim değil mi, Er-Rahim değil mi, Zülcelal ve İkram değil mi, Rauf değil mi, Gani değil mi, Tevvab değil mi, Gafur değil mi, Hakim değil mi, Adil değil mi?